Evet. Şimdi sen ona başını koy. Eğiliyorsun. Çıkar davulunu, çıkar artık. Davulları çıkartın arkadaşlar. Çıkar, onu da çıkar. Böyle tutunuyorsun ona. Evet. Uzun eşeği biliyorsunuz değil mi? Bilmeyenlere de öğreteceğiz. Zurnacı da buraya gelsin. Araya bir güçlü alalım. Siz gelin, siz gelin efendim. Sen atlayacaksın. Şapkaları çıkartabilirsiniz. Allah. Birazcık, birazcık şu tarafa doğru. Daha böyle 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 böyle. Heh. Ki atlamak için şey olsun. Heh. Tamam mısınız? Geçir. Oğlum geçirsene kafanı. Evet. Evet, bir dakika, hazır mı eşek? Bir dakika. Ben eşekler hazır mı deyince hazırız diye bağlayacaksınız. Bir dakika. Eşekler hazır mı? Eşekler hazır mı? Eşekler hazır mı? Heh, hazır. Eşekler hazır. Şimdi koşarak üstünden atlayacaksınız. Önce ben gösteriyorum. Bir dakika, bir dakika. Önce kontrol etmem lazım. Eşekler sağlam mı? Eşekler hazır mısınız? Evet, geliyor. Allahu Ekber! Ulan ne dayanıksız eşeksiniz. Tekrar girin. <laughs> Tekrar sıraya girin. <laughs> Bir dakika. Eşeğin tumanı düştü eşeğin. <laughs> Boş ver, boş ver. Hadi eşekler. Abicim bu 2 dakikada çöktü bu eşek. Nasıl olur? <laughs> Göster kendini. Bak sana güveniyorum. Sana güveniyorum. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, eşeklere bakmam lazım. Eşekler sağlam mı? Eşekler hazır mısınız?
Biraz daha diagonal bu tarafa doğru. Çı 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 çı. Heh. Çık. Önümden. Heh. Evet, eşekler hazır. Bak göstereceksin kendini. Tamam, ben nasıl atladım? Onun gibi atlayacaksın. Deli Bekir'e bir alkış. Önce baba. <laughs> Ama baba ya. Ama baba sana hiç yakıştı mı Allah aşkına yani? Ben bile atladım. Evet bismillah. Oo! Ey Allah'ım. Evet hadi Bekir geliyor. Bekir. Bekir. <laughs> Ya dikkat! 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 Aa! Hemen çöküyorsunuz. Ulan ne biçim eşeksin, hemen çöküyorsun. Bir daha, bir daha, bir daha. Abi ben nasıl atlıyorum? İleriye atlayacaksınız. Bir daha göstereyim mi? Bir dakika, bu eşekler çabuk çöküyorlar. Bir önce bir kontrol etme. Sağlam mısınız? Sağlam. Evet eşekler hazır mısınız? Geliyor. Spa geliyor. Dikkat! Peki iyi atlıyor muyum? <laughs> Ama eşekler dayanıklı değil. Eşeklere yemi az vermişiz. Heh. Evet bir dahakine siz son atlayın artık üstüne. Şunu taksanıza. Hadi baba biraz ileri atla, arkadan eşek geldi. Eşekler sağlam durun. Arkayı sağlam yapın, arkayı. Arkaya atlıyorlar. Dayanamayan kim biliyor musunuz? Armağan Çağlayan dayanamıyor. Kim dayanamıyor? Kim çöküyor önce? En arkadaki de maşallah sırık ama hiç dayanıksız yani.
Evet, eşekler yerine geç. Diagonal, diagonal bu tarafa doğru. Sola, sol, sol yapın, sol yap eşek. Sol. Çok sol yaptınız. Çok sol yaptınız. Sağ yap biraz. Dur eşekler dur. Evet dikkat. Baba geliyor. Sonra da ben geleceğim.
Ne? Sen gelme. Yok yok yok.
<laughs> Hadi Bekir. Dikkat, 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 dikkat. Eşekler şu anda dayanıyor. <laughs> Ya var ya kardeşim ya. Allah'ım ya Rabbim. Eşek bir dayan be. Yürü. Allah'ım ya Rabbim. Değiştirelim. Sen kalk. Biraz daha, biraz daha yürü, biraz daha yürü. Bekir geliyor. Dikkat. Dikkat, dikkat.